Bir insan işlediği suçu unuttuğunda hala cezayı hak eder mi? Ricky Ray Rector'ın hikayesi bu sorunun cevabını asla bulamadı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Amerika'nın Arkansas eyaletinde Ricky Ray Rector adında bir mahkum idam edildi. Ama onu tarihe geçiren şey sadece işlediği cinayet değil, idam günü sergilediği davranış oldu. bin dokuz yüz seksen birde Rector bir kavga sırasında bir adamı öldürdü. Polis kendini yakalamaya geldiğinde çocukluk arkadaşı olan polis memuru Bob Martin'i de vurup öldürdü. Ardından kendi başına silah dayayıp intihar etmeye çalıştı. Ama ölmedi. Sadece beyninin bir kısmı çok ağır hasar aldı. Bu hasar onu farklı bir hale getirdi. Artık duygusal tepkileri zayıftı. Olayları anlamakta zorlanıyordu. Hafızası ve muhakeme gücü neredeyse yoktu. Yani suçu işlediğinde farklı bir insandı. İdam edildiğinde ise artık akli dengesi ciddi biçimde bozulmuş bir hastaydı. Tüm raporlara rağmen mahkeme onu infazı anlayacak kadar akıllı olduğuna karar verdi. bin dokuz yüz doksan iki yılında infaz kararı uygulandı ve idamdan önceki an Amerikan tarihinde unutulmaz bir görüntüye dönüştü. Son yemeğinde biftek, tavuk, mısır ekmeği ve tatlı istedi. Yemeğini yerken tatlısına hiç dokunmadı bile. Gardiyanlar nedenini sorduğunda onu sonra yiyeceğim dedi. Ama sonra hiç gelmedi. Ricky Ray Rector birkaç saat sonra ölümcül iğneyle idam edildi. O tatlı masada öylece kaldı. Bu olay Amerika'da zihinsel engelli mahkumların idam edilip edilmemesi konusundaki en büyük tartışmalardan birine yol açtı. Birçok insan Rector'ın artık suçun farkında bile olmayan bir çocuk gibi olduğunu savundu. Ama sistem geri adım atmayacaktı.